Arkadaşlarımız, Fidan'ın yaşantısına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar. İyi akşamlar. Ben yine akşam üzeri kursa gittim geldim. Medine'mi götürdüm. Tabii ben nereye? Medine oraya. Gelirken Medine'nin canı dolma çekmiş. Dolma yapacağım Medine'ye. Dolma biber dolduracağım. İki tane simit. Ekmek aldım sevdiği ekmekten. Beslemesine koyacağım simitleri. Olmazsa olmazı kolacı Medine. <laughs> Evet. Kolacı Medine'ye, kolacı Medine. Olmazsa olmazı tepsisi. Olmazsa olmazı bu ne? Mısır şeyi. Evet. Acukası. Zeytin arkadaşlar. Buna da dandı şimdi. Bunu yiyor. Olmazsa olmaz. <laughs> Olmazsa olmazı.
Çekirdek var mı?
Evet arkadaşlar, bugün bir tane daha aldık. Çorbalık, bu su içtiğim su. O da burada. Çorbalar indirime girmiş. Diyeceksiniz ki sen nasıl annesin? Nasıl bir annesin? Niye hazır yapıyorsun? Ben arkadaşlar kemikten haşladığım suları donduruyorum. Her tür yemeğin içine katıyorum. Geçen de kınar aldım diye söylemişim. Hazır kınar alacağına kendin yap diyorsunuz da ben zaten yapıyorum. Ama Medine'nin bir huyu var. Kendi yemek yapmak istediğinde küçük olduğundan şeye yaklaştıramıyorum. Daha küçük. Onun için hazır çorbaları da seviyor. Hem el alışsın diye hem de güzel oluyor diye yapıyorum. Ben kızıma evde her tür yemeği yapıyorum. Tatlısını da yapıyorum. Mantısını da yapıyorum. Dolmasını da yani. Her tür yemekleri yapıyorum arkadaşlar. Değil mi kızım? Yapmasam böyle <laughs> olmaz. Başkaları da diyor ya hani her şey hazır, her şey hazır. Çalıştığımız için her şey mecbur hazır. Değil mi kızım?
Evet.
Yiyorsun ama milletin önünde. Olur mu öyle arkadaşlar? Evet arkadaşlar, storylerimiz izleniyor. Bugün gördüm story'miz 1500 üzerinde izlenme olmuş dünkü story'me. Demek ki anne kızı çok seviyor story'de. YouTube'da da bayağı ilerlemişiz. Yani erkeklere de teşekkür ediyorum ama en çok bayanlar izliyormuş beni. Bayanlara daha çok teşekkür ediyorum. Hepsine teşekkür ediyorum. Büyük küçük hepinize. O zaman ne diyelim? Arkadaşlar kanalımıza kalın. Storylerimizi görüntüleyin. YouTube'umuza abone olun.
Like atın, yorumlarınızı açın dediğim gibi Medine'ye hazır yiyecekler diyorsunuz. Arkadaşlar hep zeytinler gösterdim size ben. Zeytinler olmadı daha. Bu aydan sonra zeytinler oluyor. O zaman da size zeytin videosu çekeceğim. Acılı sos yapacağım. <laughs> Kolay yapamıyorum. Çorbaları yaparken da çekiyorum ben size. Her konuda eleştiriyorsunuz ama ben de size açıklık getiriyorum.
Arkadaşlar ben de eleştiriye açığım artık.
<laughs> Neyse. İyi akşamlar arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.